Herkese merhaba arkadaşlar. Ben size bugün bir yopmail hesap vermek istiyorum ama yani önce hesap bir göstereyim. Gördüğünüz gibi 52 karakter var. Hemen başlayalım. Böyle skinler. Skin yok. Skin bir tane bu, evet. Ben hemen sakitçe geçireceğim her şeyi. Yok. Bunda bir tane var. Bunda bir tane var. Bunda bir tane bu. Ya arkadaşlar hesabı artık biliyorum. O yüzden ne var ne yok onu biliyorum. Yani hesap aslında benim değil, yopmail işte. Yani. Şunu da şu böyle. Böyle bir dakika. Ha, bir şey değil. Böyle. Çok bir karakterleri bile bitirdim. Çünkü arkadaşlar karakterler hesapta çok fazla. Ben bunu bir tane şapka. Bu. Abi karakter zaten çok. Bir dakika, neredeydik biz? Bir dakika. Şurada ne var? Ha, bir şey yok. Crow var efsanevilerden bu arada. <clears throat> Leon ve Mac bu arada bir de. Gale'la böyle. Burada da artık kromatikler geliyor. İşte böyle. Hiçbir Brawl Pass alınmadı. Alınmamış. İşte böyle bir karakterleri var. Hesabın 21.000 kupa. <clears throat> Şunu bir güçlüğünde bir bakalım. Buradaymış. Ve simgeler. Bir dakika. Neredeydi şunlar? 10. simgesini bir göstereyim. İşte böyle simgeler var. Ve pinler. Pinler neredeydi? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Pinler neredeydi?
Bir dakika. Arkadaşlar, burada ben pinleri unuttum nerede. Yani kendiniz biliyorsanız tam da kesin bakarız. Şurada karakterlerden göstereceğim. <clears throat> Böyle burada pinler var ve karakterler pinlerden ben bilen çok az, şimdi onları göstermeyeceğim. Eğer arkadaşlar bu videoya 100 like gelirse ve 250 bin abone olunca ben bu hesabımı yopmail'ini göstereceğim. Şu an bir başka bir yopmail hesap da aynen öylece. Yok, bir tane de yopmail hesap var. Onu şimdi vereceğim. Hemen devam edelim. Bir dakika. Arkadaşlar, bu arada tesadüfen 250 bin abone dedim, size 250 demek istiyordum. Evet, bu da bir diğer hesap, böyle şeyler var. Yani böyle bir hesap yazabilirsiniz. Hemen mailing bir göstereyim. Buraya hesap. Ve 1960@yopmail.com. Ve arkadaşlar, bu videoda bu kadar ve herkese bay bay.
Görürsən yazan olar. Öncə olacaq.